Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Sağ altta canım chatim, yanımda da Quarterner ile beraber rank maç atıyoruz. Bayağıdır villa oynamamıştık, güzel geldi. Giriş yaparken biraz Quarterner tarafından trollendik de ondan.
Olur öyle şeyler.
Bir önceki maçımız villaydı. 5. maçımızdayız. 4 tane win aldık ama tabi üst üste 2 gün villa izlememeniz için ben bunu başka bir gün atarım diye tahmin ediyorum. Osa banlandı. Atağız. Thatcher banlamaya gerek var mı?
Hiç gerek yok ya artık.
Jackal'a bastım o zaman.
EMP geçti geldi ya. Thatcher weak kaldı biraz.
Ama alanı çok büyük Thatcher'ın da. Bayağı büyük yani.
Ya fark etmez, yerini buluyorsun atıyorsun ki yine.
Ya
Dokkaebi oyna daha iyi. Çaldırması var. Cam ekliyor.
bulamazsak ama.
Gun 60 var. Bence gerek yok, bilmiyorum.
Bu arada bence defansta da artık mute banlanılabilir diye tahmin ediyorum. Eğer atakta Dokkaebi banlanılmazsa. Çünkü Dokkaebi'nin tek counter'ı mute. Başka counter'ı yok. <clears throat> Bir rush atasım var ya. Ben burada bayağıdır hep IQ ne bileyim Dokkaebi falan oynuyorum.
At abi, at abi.
Ya Amaru'yla atacağım ya da Nok'la atacağım. Aslında Grim'le de atabilirim. Grim Shotgun da yapabilirim. Grim Shotgun da güzel olur da ama burada uzun koridorlar var. Biraz bizi yorabilir. Amaru'ya bir tıklayalım da duruma göre bakalım. SMG'yi kontrol edebilir miyim bilmiyorum ama. Biraz yoruldum.
Onun şeyine de nerf gelmiş.
We need to locate a bomb.
LMG'sine.
Hiç ben zaten LMG'yi kullanmıyordum ki.
O da ekleyebilirsin.
Shotgun şey yapıyorum ya. SMG.
Ha.
En azından şöyle bir avantajım var. Susturucu damage düşürmediği için shotgun'dan susturucuyu çıkarmıyorum artık. Öyle bir güzel yanı var yani.
Nice. Ağırlık çöktü bana ya abi.
Ha?
Bir ağırlık çöktü bana.
Evet ya.
Maçtan sonra kahve yapayım.
10 seconds before insertion.
Bir kahve, bir yemek molası verebiliriz. Benim astronomideki drone'uma bakabilir misin?
5 seconds to go.
Ses mes duyarsan söylersen bir aşağı atayım da.
Bakayım.
A bomb must be located and defused.
Okey.
Ay yanlış yerde doğmuşum. Var mı biri? Giriyorum.
Ses yok, ses yok.
Tamam sağ ol, bırakabilirsin.
Al.
But I'm gonna join top minute off and we're gonna push in, okay, babe?
Of, yerde yatıyormuş ya.
One stop man.
Red Seer biri.
Hı hı. Çok güzel.
Öldü Red Seer.
Nice nice. Zero'lar şey var. Goya var, dikkat et. Gel beni yemlet. Sen Nox'sun değil mi?
Aha.
Gel gel.
Oyun atamadım. Ya sayda girdi bile.
Hı hı.
Kuruyor.
Gene aynı muhabbet. Ben bir drone'a geçtim.
Op 4 last operator standing.
Site dışında. Yo yo, bar arkası, bar arkası. Spot. Nice, çok güzel.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Jäger bar.
Nice call.
Red spot atıyorum yani. Mikrofonda kullanmaya verelim değil mi?
Zaten.
Yani bir zahmet artık. O kadar da değil yani. Çok tetikte drone'da bekliyorlar ya. Keşke IQ'da şey olsa. El bombası. Allah.
Oha.
O kadar zevkli olur ki. Vardı diye hatırlıyorum sanki.
Önceden vardı.
Aynen.
Vardı vardı önceden.
Teşekkür ediyorum.
Ben şey izledim, canım eş çekti ya.
Oyna.
We need to locate a bomb.
Tadından yenmez bayağı bir. Hatta IQ ilk zamanları smoke içi de görebiliyordu özelliğiyle. Öyle muhabbeti de vardı.
Ne, nasıl görüyordu?
Bildiğin. Ta ilk zamanları.
Neyi görüyordu?
Smoke içi özelliğini açtığında smoke'ların içinden de görebiliyordu. Böyle şey gibi, glass gibi görebiliyordu, anladın mı?
Adamları mı?
Aha.
Oha.
Ama o zaman kimse bilmiyordu hani IQ'nun öyle bir işlevinin olduğunu. Ta o zamandan bahsediyorum.
10 seconds to insertion.
Videosu vardır ya, bulunur.
5 seconds.
Hala görse güzel olabilir miydi ama Warden çıktı. Artı Glaz var.
You must locate and defuse the bomb.
Sanmam yani öyle bir şey yapacaklar. Aleykümselam.
Scanning for electronics.
Yine aynı site.
Aynı sayı.
Hı hı.
Bomb has been located.
Kapkan var, dikkat et. Aruni var, Jäger var. Melusi var. Aruni'yi de işaretleyeyim. Takım da bilsin. Son olarak da Mozi var.
Astro clear, Astro clear.
Clear, Astro.
Bak kimse oynamıyor.
Nereye atacaksın?
Astro Stair var bir tane.
Tamam.
Do they have Kapkan? I
Tamam.
Sorry.
Alamıyorum ya. Niye alamıyorum? Ters yönde kalıyor herhalde.
Main'i almayı oynasa kalırız aslında ya.
Kapkanları alıyorum ya. Bir işim yok zaten.
Ben geliyorum aşağı sonra. Bizimkiler aldı bile main'i.
Aha.
Ah! Library. Sana geliyor, sana geliyor. Arta doğru, arta doğru adam. Lobby. Gelebiliyor musun?
Bekliyormuş, bekliyormuş.
Senin...
Bana im koyup beklemiş.
You have dropped
Tü.
the defuser has been secured.
Keşke yukarı çıksaydım ya hızlıca. Volt.
Ah.
Volt.
Bu nereye bakıyor? Bakmıyor mu bu adam?
Friendly operator remaining.
Anladım abi.
Op 4 eliminated all friendly.
Wall kapısına bakıyor diye ben de şeye bakacaktım. Red'e doğru. Pasif oynuyormuş bu.
Biraz daha şey yaptı. Evet, ilk zamanlarda Glaz'ın termal özelliği yoktu diye biliyorum. Şey, smoke içi gör. O Glaz çok değişti. Aga bunlar ne ya?
Lost.
Mute'ladım kankamı. Ruh hastası diyor ya Eren de direkt sadece.
<laughs>
Ruh hastası. <laughs> Abi ne oluyor, yerimden zıpladım.
Drone to locate a bomb.
Ay insanlar bağırıyor chat. Yapacak bir şey yok. Round'u kaybettiğimiz için çıldırdı. Eren eş sen misin? Yok.
Aha.
Tamam.
Bir hard bir alsam mı ya ama gerçi elektrik var duvarda.
Yok ya, bence hiç uğraşma. Direkt dümdüz. Duvar açmalık bir şey yapılmıyor ki.
10 seconds before insertion.
Emre bağırma yakışmıyor diyen var.
Ya Twitch oyuncu.
5 seconds to go.
Bu ses ne abi ya? Abi bu ses ne? Bu ses ne?
Friendly, last operator standing.
Çıldıracağım.
All friendlies have been eliminated.
Soldan swing dedi.
<sighs> Hala geliyor.
Ne oluyor ki?
Abi koridorda saksıları kırmışlar. Saksının kırılma sesinin sürekli geldiğini düşün. Şıngılı şıngılı şıngılı. Şey gibi böyle kahvehaneye girersin de kapıdan geçerken böyle zil takmışlardır ya, böyle çililink çililink eder.
<laughs>
Ya da yaz tatilinde bir yere gidersin de bakkala girerken o sesi çıkarır kapı açıldığında. O ses. Bir tane kola biraz da çekirdek alıp çıkacaktım site'dan yani, öyle bir şeydi. Allah'ım ya.
R6'ymış. Bu Wamai bug'ları deli ediyor beni. Bombayı falan çekiyor.
He, süpürge gibi bir de o çalışıyor, o da ekstra.
Harbiden. O çok kanser bir şey.
Secure the bombs.
Aynı onun gibiydi ya. Kafayı yersin ya. Çıngılı çıngılı çıngılı.
<laughs>
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Hı. Rotasyon bokum gibi. Ya Eren sen oynamıyorsun değil mi Ali Bey?
Bilmiyor mu? Ben oynuyorum.
Özür dilerim.
10 seconds to insert.
<laughs>
Eyvallah ya.
Ama geçemedim, ne yapayım?
5. Op 4 has located the bomb. Be ready for hostile action.
My mistake, I'm so sorry.
Can you put the ideas from top main?
Can you put the ideas from top
Bu köşede mi oynayacaksın?
Hı.
Tamam, aşağındayım.
Study rifle.
Giren öldü kapın.
Helal. Eş öldü. Bir kişi daha var. Cam var. Çıkıyorum sayda tekrar.
İndi. Bir tane daha Rappel var.
Tamam.
Aşağı dropladım.
Ters sarkıyor. Ters sarkıyor.
Kaçtım ya. Hepsi bu tarafta gibi.
Balkon olabilir mi gene? Aa, kapı kapı, main kapı. Bir tane main kapı.
Aha, biliyorum biliyorum. Rappel'da mı o?
Ya Rappel'da ya da balkonun içinde.
Değilmiş, öldü.
Op 4, last operator standing.
Tamam güzel. Last main kapı olabilir mi?
En son oradaydı.
Hı hı.
You have been spotted.
Hala orada, hala orada.
Compromised.
Öldürdü beni. Hala main kapıda. 73 canı falan var. Gel kedim, ne yapıyor? Yavaş. Bunu kapama yavaş. Mesajı var. Kedi bir şeyler yazdı chat'e.
Hı. Nerede bu ya?
Kütüphane gibi geliyor sesi. Aynen.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<clears throat> Goodbye mi yani?
I just said what?
Nice.
You scared me, bro. I gotta scratch my balls, bro.
Açık sözlükler reembey gibi ol. Ama Valkyrie açık. Aşağıya da girmiyorlar. Bir C4 patlar gibi.
Yapıştır abi. Oy.
Veromsu için de bir reembey hay alalım mı? Veromsu hoş geldin. Teşekkür ediyorum abone olup destek olduğun için. Beren hayırlı olsun.
Protect the bombs.
Aa, tek mi attık lan? Tek atsam şaşırırdım var ya.
Da o taktiği mi yapacağız? Eren.
Ne? Şarkı söylüyor bizim ucube gibi bir şey duymuyorum.
Ben onu mute'ladım ki çoktan.
Oh my god. I got fat. Oh my god.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Nereye atacak acaba bu?
Is that you? Oh god.
Down to 5 seconds.
I'm so horny right now.
Ben bunu da mute'ladım Eren.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Biz bize yeteriz. Seninle ikimizin sırt sırta verip drone almayayım. Study geliyorlar.
Bedroom dışında var Rappel.
Kim öldü bilmiyorum. Master Bedroom balkonu Eren.
Hı?
Astronomi balkonu da var.
Astro Rappel.
Şey Rappel.
Astro Rappel var. Onun sesi gelmedi ya. Astro Rappel.
Astro'daki hala Rappel'da mı?
No info. Twitch'ti. Landing dronelanıyor. Drone landing.
Drone.
One in closet.
One in
Closet'ın...
Dead, dead. Nice, nice. One outside
Eren
One outside.
master.
ben aşağıdayım.
Heh.
Bana da verebilirsin info.
Okay. Şu an camda hala girmedi. Diğeri no info. Biri drone'luyor, biri camda.
Cama mı atıp yukarıya mı çıksam C4'u?
Bedroom cam önü şu an.
Twitch mi o?
Drone'luyorlar.
Twitch mi o?
Evet. İki kişi var galiba orada. Emin değilim ama. Ha, biri Astro Rappel, Astro Rappel'ın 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 attı, Rappel'ın attı.
Aha giriyor giriyor.
Low. Diğeri de bedroom. Giriyor içeri girdi. Kapı ağzı kuruyor.
Diğeri trofide.
Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy it.
Bedroom çıktı. Diğeri trofi. Nice.
One Op 4 remaining.
Diğeri trofiydi.
Located the defuser. Destroy it.
Trofi de hala. Kapı yakın. Trofi kapısı. Nice helal.
Nice call out.
Bomb defusing device is disabled.
Dedim alttan açımdan vururum girerken diye de çok hızlı geçti ya camın altından.
Mission successful.
Ha.
Salih için reembey hayattık mı canım chatim? Salih hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Prime ile abone olup destek olduğun için. Beren hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Uy Ottoman teşekkür ediyorum kral 1000 bitin için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler, var ol. Kesene bereket. Info ya, info ya. Bir kişinin info vermesi çok büyük bir etki yaratıyor abi bu oyunda. Direkt easy peasy round oluyor.
Öyle öyle. Solo duo bile o kadar fark ediyor ki.
Secure the bombs.
Bizim bir önceki villa maçı kaç kaç bittiydi? Belki iki maçı birleştirip atarım diyeceğim de. O da çok sıkıntı oluyor ya.
Hatırlamıyorum ki.
Ben de hatırlamıyorum. Neyse.
Ama çok eze eze değildi herhalde. Eze eze miydi yoksa?
Bilemedim. 4-1 de herhalde.
Bilemedim kara gözlüm.
10 seconds left.
Belki hiç atmam, özel video çekerim ya.
5 seconds to insertion.
O da olabilir. Bakarız.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb.
Kader. Araya serpiştiririm.
Kafana göre.
Down sen ama off stream falan abone olmuşsundur. Hediye gelmiştir. Kendin abone mi oldun da öyle oldu? Study balkonu var. Study var.
Where's Ash?
Aldım iki kişi.
Nice.
TSM yazıyor.
Bike that.
Bike that.
I know, I know, I know.
I know.
<laughs>
Compromised. 1 OpFor remaining.
Nerede son?
Burada bende.
Where was?
Art'ın camına doğru gidiyor.
OpFor eliminated. Mission successful.
GG. Gene bir önceki villada da motorla bitirdik.
GG.
Gene motorla bitiriyoruz. Onu hatırlıyorum.
Yapıyorsunuz.
Seviyorum ya, burada bandit güzel oluyor. Kolay oluyor. Silah milah güçlü oluyor. Tam bit atıldığında mı adamlar uçtu? Güzel. Videonun kapanışını yapalım. 5. maçımız, 5. winimiz. 2 defa villa oynadık. İkisinde de MVP olduk. Tatlıydı. İyiydi. Hoştu. Ottoman teşekkür ediyorum. 48 bitin için. Vixup'ta 2 tane hediye abonelik yollamış. Eyvallah Vix, teşekkür ediyorum. Evet YouTube, bu da böyle bir maçımızdı. Bakalım kalan 5 maçımız ne olacak? Dediğim gibi bu maçları ben ya araya serpiştireceğim, atacağım ya da duruma göre bakacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki rank videolarında görüşmek üzere. Bay bay.